Anne bak, yine bir değişik bir oyun.
Biz nereye düşmüşüz ya? Şu an çok şaşkınım.
Evet, ben de şaşkınım.
Biz ganimetlere mi girdik ya?
Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun? Başka adamlara saldıracağız.
Savaş var o zaman.
Evet. Savaşla ilgili bir şarkı varsa patlat gelsin.
Ya şimdi aklıma gelmiyor ki. Sen şimdi öyle birden söyleyince savaşla ilgili hiç şarkı yok. Savaş zaten güzel bir şey değil ki ya. Şarkısını ne yapalım ya?
Hayır, bu oyun da güzel. Bu oyun da güzel.
Tamam. Oyun olaraktan güzel. Anladım. O zaman biz savaşmaya başlayalım mı arkadaşlar? Başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Bizim okçular gidiyor şu anda. Ve okçular saldırıyor. Arkasından boksör devleri yolladık. Sonra bizim bu barbarları gönderelim. Barbaros Hayrettin.
Anam, o arkadan gelenler ne diyor be? Yogi gibi abo.
İşte onlar boksör devler. Adama vurdum mu indiriyorlar ha.
Aman bana vurmasınlar, ben elli kilo insanım vallahi, bana bir vururlarsa küt diye yapışırım yere.
Vallahi var ya, buradan ta diğer iki ülkeye uçarsın ha.
Silindir gibi olurum vallahi.
<laughs> İşte dümdüz yapar seni, kağıt gibi yapar.
Evet, dümdüz yapar. Nereye gittiler?
Ben de bebeğim.
Sanki onlar dümdüz oldular.
He, bu toplar filan var. Bunların bir canı var. Ya sen bu paşayı bize alalı. Bizim yanımızda ötüyor hep ya. Ötüyor, ötüyor, ötüyor.
Bu paşa sana aşık. Çok seviyor seni.
Evet. Evet, ilk savaşı kazanmışız. Evet anne, şimdi ben şu toplara bakıyorum hangisini geliştirsem diye. Onun için bir hedef biriktireceğim, tamam mı? Heh, bu saat kulesini geliştireyim.
Evet, saat kulesini geliştirelim. Ondan sonra da oraya benim adımı verelim.
Sonra
Gelen ziyaretçiler ne desinler?
örümcek anne saati.
Desinler.
Ama bu saat nasıl bir saat biliyor musun? Köyü hızlandırıyor. Köydeki her şey iki katına çıkıyor hızı. Hani böyle saat göstermiyor.
Arsalarda, arsalarda iki katına çıkıyor mu?
Fiyat olarak mı?
Evet.
Çıkmıyor, hayır, sadece hızları iki kata çıkıyor.
He, o zaman orada bolca ekmek yetiştirelim. Sen çünkü ekmeği çok seviyorsun. Obur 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 ekmek yiyorsun.
Anne ben daha bebeğim, gelişmem lazım.
Anam, Yogiler yine çıktı.
<laughs> Evet, yogiler çıktı. Saldırıyor yogiler, saldırıyor. Dikkat et kendine. <laughs>
Her vurduğu yeri de kırıp indiriyorlar. Ne kadar güçlüler bunlar böyle ya.
Uçtu, gördün mü az önce?
Evet. Çok güçlüler. Ben de onlar gibi güçlü olmak istiyorum. Çok güçlü olmak istiyorum. Beni üzenleri, beni üzenleri ben de böyle boks yapmak istiyorum.
Spora git spora.
Şıkır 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 vurmak istiyorum onlara.
Sen kickbox dersine git. Uç adamlara. Uç uç.
Ya adamlara değil. Kızdığım zaman dövmek istiyorum. Ben de onlar gibi.
Bakalım oyunu kazanmış mıyız? Şu anda adam bekliyoruz. Benim köyüm nasıl anne?
Senin köyün çok güzel. Saatimiz var. Yuppi, neydi o adamların ismi? Yogili, Yogili adamlarımız var.
Boksör devler. Boksör devler.
Onlara boksör demiyorum ben, onlar çok kilolu, güçlüler. Ben o yüzden onlara yogi diyorum. Yogi adamlarım var. Herkes çok güçlü. Her şeyiniz var.
Sen e, şey onların kolların şey ellerindekini gördün mü?
Aa, görmedim.
Bak birazdan izle görürsün.
Bana da böyle bir köy alır mısın?
Hı?
Ben de istiyorum böyle köy.
Kime?
Kendime.
Sana köy almak.
Aha, bir yeri daha patlatıyorlar.
Bak ellerindeki mavi şeyi gördün mü?
Huu.
Onlar var ya çok vurmaktan artık elleri yara olmuş. Hatta bak benim elimde de var.
Evet.
Oraları sarmışlar hep.
Şu pembe panterler de neymiş be? Çok komikler.
Onlar barbar barbar. İlk, ilk çıktıklarında çok güçlü oluyorlar. O yüzden pembeye dönüşüyorlar.
Onlar bize saldırıyorlar değil mi?
Her gördüğü şeye saldırıyorlar. Taş görseler saldırıyorlar. Adam görseler saldırıyorlar. İksir görseler saldırıyorlar. Seni görseler saldırıyorlar.
Hmm. Ben onların kafasına kafasına fırlatırım her şeyi. Kafasına kafasına, kafasına kafasına fırlatırım.
Uçarsın onlara örümcek ağınla.
Paramla döverim onları. Paracıklarımla döverim onları. Gücüm yetmezse paramla döverim.
Annemin egosu tuttu şu anda.
Çok sinir ettiler beni. Şunlara bak, şunlara bak, şunlara bak. Her şeyi yıkıyorlar. Hadi saldırın adamlarım, saldırın. Size ben akşam çok güzel ıspanak yemeği yapacağım. Temel reis gibi olacaksınız. Yiyeceksiniz, yiyeceksiniz, güçleneceksiniz. Siz niye varsınız? Benim oğlumun köyünü, ganimetleri kurtarmak, daha da arttırmak için varsınız. Siz yaşamalısınız ki biz huzur bulalım, değil mi?
Evet. Bakalım adam bizi almış mı? Adam almış bizi ya. Bu boksör devler de hiç işe yaramıyor ya. Bunu çıkardı çıkar. Bir dahaki bölümde çıkaracağım ordudan. Hiçbir şey yaramıyorlar. Çıkarayım mı bunları anne ordudan?
Hayır, çıkarmayalım. Onları sadece bir ıspanak yemeği yerse çok güçlü olurlar. Her yeri korurlar. Ben onları sevmeye başladım şu anda.
Tamam, seversin diğer bölümde. Bakalım arkadaşlarımız videomuzu beğenirlerse biz de Temel Reis gibi boksör devlerimizi.
Ay, ay, köyümüze saldırdılar ya. Girdiler köye. Ay ne kadar aç gözlüler ya. Ay çok sinirlendim şu anda.
E bu bizim köy, e şey bu adamın köyü ki. Niye sinirlendin?
Olsun, olsun. Benim köyüm oldu orası artık. Bizim köyümüz oldu. Ben köy görünce sahipleniyorum.
<laughs> Burası ha, köy barınağı mı anne ya?
Ama köy barınağı. Sonuçta barınak neye bağlı? Köye bağlı.
Of ya.
Ya sen beni ne sandın? Sen beni öyle cahil annelerden mi sandın? Her lafını araştırırım ben senin. Boşuna benimle laf kalabalığı yapma.
Hayır burası köy barınağı mı diyor. Soruyorum ben sana. Sen de soruyla soruya cevap veriyorsun. Sen diyorsun ki barası, barınak diyorsun. Evet barınak demiyorsun ki. Sadece burası sen barınak dedin diyorsun. O zaman ben köyü alacağım diyorsun.
Ya tamam bir sus ya, şu pembe panterleri dövmek istiyorum ya. Şu anda çok sinirlendim. Çok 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 sinirlendim. Hadi yogilerim, hadi saldırın, saldırın. Siz güçlüsünüz. Siz bunları yenmek için varsınız. Akşam ıspanak yemeğiniz benden. Yanına da kuru fasulye, hem de sucuklu.
Of anne acıktırdın beni ya. Arkadaşlarımız oruçlu bu kere. Niye söylüyorsun onları?
Onlar da bize gelsinler iftara. Arkadaşlar sizi de bekleriz iftara. Gelin ben size en güzel yemeklerimi yaparım. En güzel yemekleri yaparım. Siz yeter ki gelmek isteyin bize. Misafir berekettir oğlum.
Tamam anne tamam tamam. Misafir berekettir.
Adama bak adama. Köyden daha büyük adam oldu.
Bütün savunma kulelerini yıktı. Sadece şu çift topu yıkamadılar. Bakalım kazandık mı? Kazanmışız, zafer diyor.
Zafer bizim.
Hmm, galibiyet de bizim. Korkusuzuz biz.
Bir arkadaşımız demiş ki anne sana, örümcek anne kafayı sıyırmış demiş.
Hayır, kafayı sıyırmadım. Sadece kafamı birazcık güneş geçti. O kadarcık. Siz hiç öyle kötü yorumlar yapmayın bana. Ben çok iyi bir örümcek anneyim. Sizi de çok seviyorum. Bakın çok sakinmiş, kafayı yemişe benziyor muyum? Ay yogilerim, yogilerim saldırın, saldırın, saldırın. Güç sizde. Siz yenmek için varsınız. Ben niye varım? Size ıspanak yemeği yapmak için varım.
Evet, bu son saldırımız olsun anne. Tamam mı? Son bu saldırıdan sonra e, sen bizim iftar yemeğimizi hazırlamaya başla. Bak kalmış bir saat iftara.
Ya yemek hazır hazır oğlum, yemek hazır. Ben iki dakikada yaparım yemeği. Ya şu Yogi amca yen yen saldır, her şeyi saldır sen ya.
Anne, sanki tava yanıyor. Gidip baksana bir.
Ay koku geliyor, koku geliyor. Ay ben koşuyorum.
Koş, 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 koş. Git, git, git. Çabuk koş.
Ben geliyorum arkadaşlar. Bekleyin.